İmam Beğavi duydunuz mu? Beğavi diye bir alimi duydunuz. Bu e, Şafii alimlerinden, Şafii alimlerinin büyüklerinden, Selef dönemine de yakın olan alimlerden, Selefe iki asır e, yakın olan alimlerden, beşinci asırda falan yaşamış. Bunun iki tane kitabı var, çok meşhur. Biri Tefsirul Beğavi, biri de Şerh-ü Sünne. Birinde tefsir, birinde de Peygamberin bazı hadislerini şerh etmiş Şerh-ü Sünne kitabında. Bu tefsir kitabını yazacağı zaman, e, tabi tefsir kitabını yazmış, bitirmiş. Para yok. Kitabı bastıracak ama para bulamamış. Demiş ki, sormuş, araştırmış. Demişler Hint bölgesinde e, insan alimlere yardım eden, onların kitaplarını basan bir zengin bir adam var. Bir tane gemi kiralamış. Bir kaptan. Kaptanla beraber yola çıkmışlar. Gidecekler, o Hintli tüccarı bulacaklar. Ondan yardım alacaklar. Yolda giderken bir sahil kenarında bir adam görmüşler. Dinlenme yerinde bir adam görmüşler. İmam Beğavi de yanına gitmiş, sohbet etmeye başlamış. İşte tanışmışlar. Ben işte Beğavi'yim demiş. Hangi Beğavi demiş. Şu meşhur tefsirci olan Beğavi misin demiş o da. Evet demiş, benim o Beğavi. Hayırdır, nereye gidiyorsun demiş. Ben demiş işte Hint bölgesine gidiyorum. Hani orada bir zengin biri var. Umut ediyorum ki benim kitabımı basar. Allah yolunu açık etsin demiş. Konuşma bittikten sonra İmam Beğavi'ye demiş, sana bir soru sorabilir miyim? Sor demiş. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'i nasıl tefsir ettin demiş sen tefsirinde. İmam Beğavi de anlatmış. Gemiye geri bindikten sonra demiş ki bu adam bana bir şeyler anlatmak istedi. Yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetini sen nasıl tefsir ettin? İmam Beğavi şimdi anlatmış ona. Yalnızca Allah'a ibadet ederiz, yalnızca Allah'tan yardım dileriz diye adama geri dön demiş. Ve Allah Azze ve Celle'ye demiş ki Allah ya Rabbi ben bu tefsir konusunda sana tutundum. Yani benim velim de, benim Mevlam da, yapışacağım kaynağım da sensin diye. Nasıl istiyorsan o şekilde yap demiş. Ben sadece senden yardım istiyorum. Hayırlıysa bunu ümmetine yay. Hayırlı değilse de böyle kalsın. Geri dönmüş tabii memleketine. Aradan belli bir zaman geçmiş. Hintli e, tüccarın adamı İmam Beğavi'ye gelmiş. İmam Beğavi sen misin demiş. Evet benim. Demiş benim efendim senden rica ediyor. Eğer müsaaden varsa bu kitabı bastırıp bu kitabı İslam ümmetinde yayınlamak, yayınlatmak istiyor diye. Şimdi bakın İmam Beğavi Allah'a tutununca yani e, bir noktada Allah Azze ve Celle dün peşinden koştuğu adamı bugün onun peşinden koşturmaya başladı. Yani o gidip ona isteyecekti ve istemekte bir zillet vardır her zaman. Allah Azze ve Celle bunu tersine çevirdi. O zengin adamı getirdiği malıyla beraber İmam Beğavi'ye hizmet ettirmiş oldu. Onun için Allah'a tutunmak çok önemli. Yani Allah Azze ve Celle'ye itisam etmek, ona tutunmak meselesi çok önemli bir mesele.